Bu ikisi kimdi? Yazabilir mi ya? İsmi kimmiş? Yılmaz. Adamsın Yılmaz. Adamın ne? Abi bekle biraz daha dağıtalım.
R J J I N D A yavaş kırdı.
Bu kimmiş? Maver adamsın. Aa, adamsın adam. Gel gel. Ama çok oldu değil mi? Yani ne yapın? Gel yer tava olsun biliyor musun?
Tamam yeter abi.
Yok tava olsun. Daha güzel oluyor abi.
Tamam. Buradan izlemek daha zevkli Erol abi.
Tamam tamam işte tavalar bir şöyle dolduralım. Şöyle tavalar dolduralım.
Bu arabayı buradan götürsene.
Tavalar kayıp mı oluyor abi? Ben bir yerden sonra anlamadım.
Tamam.
Burası nasıl olmuş? Ha burası da. Tamam geçiyorum yerine. Sen de gel abi. Sen de gel abi. Abi
Abi.
R J J Vedat yavaş kırdı.
gel buraya. Mami abi gel sen de.
Hı hı. Tamam. Bir dakika.
Uy şuraya bak. Uy, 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 uy. Şuraya bak. Her yer tava doldu. Şimdi herkesi kıracağız gençler, tamam mı? Mami abi sen hangi tarafı? Sen bu tarafı kır.
Çıkmasınlar ama. Çık, çık dediğin zaman çıksınlar.
Gençler çıkmayın, tamam mı? Bak bekle abi, bekle. Bekleyin abi.
Çıkın kapıda bekleyin.
Bekle gençler, kıracağım kimse çıkmasın, tamam mı? Kıracağım kimse çıkmasın. Sesim geliyor mu size? Bak yayındakiler izliyorsanız kapıları kıracağım, tamam mı?
Kap, kapıda beklesinler abi.
Kimse çıkmasın. Çık dediğimde çıkın, tamam mı? Kimse çıkmasın. Kimse çıkmasın. Çık dediğimde çıkın, tamam mı? Bekleyin. Bekleyin, bekleyin. Herkes yere yatsın şöyle. Şöyle bir herkes yere yatabilir mi?
R J J I N D A yavaş kırdı.
Şöyle bir herkes yere yatabilir mi? Herkes bir yere yatsın. Yere yere yere. Yere yatabilir misiniz gençler? Herkes bir yere yatsın. Çünkü sıkarken ölmeyin. Herkes bir yere yatsın. Yere yatsın. Yere yat.
Yatıyoruz abi, yatıyoruz Aslan abi.
Yere yat.
S- sadece yatanlar abi.
Yere yat.
Aslan abi.
Sadece yatanların kapısını kıralım abi.
Normal kardeşim benim. Yere yatar mısın? Yere yat, yere yat, yere yat, yere. Yere yatar mısın canım benim? Sen nasıl tava aldın lan? Kırkız. Yere yatın abi. Yere yatın, yere yatın, yere yatın, yere yatın. Tamam. Bekle abi. Bekle. Mami abi. Sen bu tarafı kır, ben bu tarafı kıracağım, tamam mı?
Tamam.
Sen o tarafı kır. Tamam mı? üç, iki, bir, kır abi.
Tamam abi.
Ama çıkmayın dedim lan.
Tamam Erol abi sen geç ya geç.
Ben nereye? Tamam çıkın gençler. Çıkın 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 çıkın. Çıkın tavalları alın. Çıkın tavalları alın.
Sen abi buradan izle Erol dayı bak.
Çıkmayanlar niye çıkmıyor?
Bunlar da sonu fırsatçılığı bekliyor galiba.
<laughs> Abi çıkmayanları vur vur. Çıkmayanları vur. Çıkmayanları vuracağım bak. Vurma da.
Değil mi?
Vurma vurma. Tamam vuracağım. Yiyin lan birbirinizi.
Öldüm öldüm öldüm.
R J J Vedat yavaş kırdı.
Etme.
Hangi takım kazanacak acaba? Aslında ne olacak biliyor musun? Bir taraf kırmızı yapacaktık, tamam mı? Bir taraf mavi yapacaktık biliyor musun? Mavi takım yapacaktık. Öyle bir şey yapacaktık biliyor musun?
O araçtaki araçtan in bak.
R J J I N D A yavaş kırdı.
Bırak bırak araç araç.
Tavuk kaçar horoz kovalar.
Niye hepsi mavi? Oğlum biraz da kırmızı olun lan. Hepsi mavi takım olmuş.
R J J Vedat yavaş kırdı.
Abi kırmızı şey girse kırmızı olacak abi.
Aynen.
Abi ben kırmızıları tutuyorum abi.
Bence abi kırmızılar çok oldu. <laughs> Uy ne vurdu. Aslında abi onu farklı bir konsept yapılır biliyor musun? Kırmızı takım mavi takım.
Laf, laf dinlemiyorlar ki abi, canavar gibi.
Ha.
Senin koyunların seni tanımıyor abi.
Çat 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 çat. <laughs>
R J J I N D A yavaş kırdı.
Oğlum taş mı fırlatıyorsun lan?
Lan kırmızılar ne oldu size? Abi kırmızılar birbirini yiyor. Maviler de birbirini yiyor. Tam gitti naklar. Aha, Bedo hala yaşıyor Bedo.
Bedo kaçıyor. Biz de girer duralım mı abi?
R J J Vedat yavaş kırdı.
Yok abi. Aha. Valla Mehmet'i aracın içinde öptüler. <laughs>
<laughs> Çok güzel tava fırlatıyor çocuk var ya abi. Lan girin. iki, iki ve bir girin oğlum. Aha tava sesinden çıktı geliyor.
Ha kırmızılar gidin, gidin, gidin mavilere girin bak. Maviler var ya. Bak üçe üçsünüz bak gidin bak gidin. Mavilere dalın.
Lan maviler birbirini vurmayın. Kırmızılar. Kırmızılar mavilere dalın. <laughs> Mavilere dalın.
Tamam bak üçe üç kaldınız. Evet.
Mavi takım kırmızı takımı. Aha iki mavi. İki mavi bir kırmızı. Kırmızı mavi kaçıyor. Aha biri daha öldü. Zaten bakıyor. Oğlum hepsi kırmızı oldu.
R J J I N D A yavaş kırdı.
<laughs> Lan bana niye? Bak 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 çocuk bak senin kanalı yapalım. Vado ne yaptı ya? Abi sen kırmızılar kazanacaksın.
Bedo tek kırmızı kaldı. Bedo yiyecek de seni Bedo.
Kırmızılar yeniliyor bak.
Hmm. Ha, kırmızılar şey girdi abi kutuya girdi. Baksana. Adam aslan gibi savaşıyor.
Uy bana vurdu.
Vur Bedo. Bedo destek vereyim mi kardeşim?
R J Vedat Yavaş kırdın.
Vedo bir de beğeni yapıyor chatte. <laughs>
Ha, otoyu açmış o.
Uy Vedo bir kişi daha vurdu. Bir tak. Bunlar takım mı?
Tamam. Tamam, ringe girin siz.
Bu, bu ikisi takım mı? Helal olsun be. Vallahi helal olsun. Gel Mami abi bunlara
Öyle barışmıyor.
helal olsun. Gel abi gel gel. Gel ringe kapışalım gel. Gel ringe gel. Mami abi sen ver.
Gelin.
Hazır mısınız? üç, iki, bir gelin lan.
Aşağı.
Yatın lan aşağı. Hepsi bu kadar. Abi kazanan Vedat ve Barış. İkisinin eline sağlık.